Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bugüne başlarken e, global piyasalara baktığımızda karışık bir seyir var. E, A B D vadelileri Cuma kapanışa göre hafif artıda, e, Asya piyasalarında ise e, hafif e, eksiler var. E, global veri akışında bu hafta, e, bugün e, A B D Başkanı Joe Biden'la e, Çin Başkanı e, Xi Jinping'in bir sanal görüşmesi olacak. Uzun zamandır planlaması olan, birçok kez yapılmayacağı söylenen bir görüşmeydi. E, tabii e, Çin ve A B D'nin arasındaki hem global ticaret e, hem de özellikle Güney Asya'daki e, güvenlik konularındaki e, bir takım konular e, üzerinde e, görüş alışverişleri e, olacağı olması bekleniyor. E, piyasaları etkileyecek çok önemli bir mesaj buradan çıkacağını ben düşünmüyorum. Ee, onun dışında e, farklı Fed başkanları bu hafta farklı e, konferanslarda yine konuşuyor olacaklar. E, enflasyon en önemli konu. E, geçen haftaki e, A B D verisinden sonra biliyorsunuz e, özellikle dolar global olarak yükselmeye devam etti. E, dolar endeksi son elli iki haftanın en yüksek seviyesine e, çıktı ve ona yakın e, bir yerde kapadı. E, bu E, tapering ile başlayan e, parasal e, sıkılaşma adımlarının e, önümüzdeki dönemde de e, parasal sıkılaşmanın ikinci ve daha önemli ayağı olan e, faiz kararlarıyla e, devam edeceği konusundaki endişeleri biraz arttırdı. Ne oldu? Geçen e, enflasyon verisinden önce iki bin yirmi ikide sadece bir adet faiz arttırımı beklentisi rakamlarda gözüküyordu. Şimdi ise üç adet gözüküyor Haziran'dan sonra yapacağı. Tabii bu verilere göre çok oldukça değişen bir şey. Bu anketleme metoduyla yapılan bir şey olduğu için şu an üç gözüken şey bir anda her şey kötüye giderse bire düşebilir ya da dörde de çıkabilir. Yani bu fix duran bir şey değil. Gelen verilere göre insanlar beklentilerini şekillendiriyorlar. Ama senenin en önemli konusu önümüzdeki dönemde de hem içeride hem dışarıda e, enflasyonun patikası e, olacak. E, bizde ise bu hafta ha bir de pardon e, Salı günü e, A B D perakende satışları e, verisi var arkadaşlar. E, normalde çok e, bizim piyasada yakından izlenmeyen bir veri ama e, özellikle perakende satışlarının kuvvetli gittiği aylarda yine enflasyonist baskıların devam edeceği beklentisi e, doların e, güçlenmesine sebep olacak bir veri e, olabilir. O yüzden salı günü de yine saat dört buçukta e, o veriden sonraki e, hareketlere dikkat etmekte fayda var. E, içeride ise e, bu haftanın en önemli verisi tabii ki Perşembe günü olacak Para Piyasası Kurulu e, kararındaki faiz e, de ne olacak? Faiz e, genel konsensus beklentisi ve bizimki de yüz baz puan daha indirileceği, yani o yüzde on altıdan yüzde on beşe çekeceği, önden yüklemeli faiz indirimlerine devam edeceği e, yönünde. E, şimdi e, tabii ki son dönemde e, özellikle T L'nin e, yönü e, çok farklı bir şekilde e, ve hızlı bir şekilde bir devalüasyona doğru e, gitti. E, burada e, son bir haftada da yüzde üçlük bir devalüasyon neredeyse var ve işte tarihi seviyeler, her gün yeni tarihi seviyelerin üzerine e, çıkıyoruz. E, burada e, Türk ekonomisinin yapısı gereği e, T L'nin e, aşırı zayıflıyor olması e, engelleyemeyeceğimiz yeni kendi kendini e, tetikleyen bir enflasyonist baskıya da e, yol açıyor. Çünkü kullandığımız her şey e, dövize bağlı. Yani başta enerji olmak üzere ama onun dışında baktığınız zaman da tarım girdilerinin de çoğu e, üretim, kendi ürettiğimiz e, özellikle dövize bağlı. E, kendi üretimimizde, ülkemizde yapıp ürettiğimiz e, birçok şeyin ve ihracat ettiğimiz şeyin de fiyatı aslında dolara bağlı. İşte e, araba üretiyorsunuz, orada kullanılan demir çelik, alüminyum, plastik parçaların hepsi e, dolar linkli e, fiyatlamayla oluşan şeyler. O yüzden e, bizim e, bizdeki enflasyonist baskıyı arttırabilecek e, en önemli risk e, kurun e, zayıflığı. Şimdi e, burada e, Hazine e, Bakanı e, Lütfü Elvan e, yine makul e, ve beğendiğim bürokratlardan bir tanesi, e, pardon, bakanlardan bir tanesi diyelim ama e, güzel bir şey söyledi geçen hafta. E, burada Merkez Bankası'nın temel görevi fiyat istikrarını sağlamak, e, yapısal cari açığın azaltılması noktasında görev de hükümetin görevidir. Doğru, evet. Bizdeki bu e, para politikasının e, neyle şekilleneceği konusunda bir son dönemde oluşan bir kafa karışıklığı var. Bu da beklentileri daha kötü hale getiriyor. Perşembe günü ne sürpriz olur ve kısa vadede ne olabilir? Şimdiye kadar son iki ayda e, piyasa beklentilerini şaşırtan e, Merkez Bankası bu sefer de yüz baz bekleyen piyasa karşısında bu ayı pas geçebilir. Yani bu ay pas geçerse ne olur? E, kur tabii ki işte şimdi bugün gördüğünüz on sıfır üç seviyelerinden dokuz yetmiş dokuz altmışa belki kısa dönemli e, trade pozisyonları ve spekülatif pozisyon alanmış insanların da satmasıyla birlikte E, bir süre gerileyebilir. Ama şu var tabii ki, e, yani bence o yüzden bu beklenti anketlerini yakından takip etmekte fayda var. E, bir ayda, son bir ayda Ekim'den Kasım'a oluşan kötüleşmeler hem enflasyon ve hem de kur tahminleriyle ilgili önümüzdeki döneme ait. Ya bu ay, bu ay ne yap-, yapmayacağından bağımsız olarak, yani bu ayı pas geçse bile oradaki düşünce yapısının değişmeyeceğini e, düşünecekleri için e, yine de işte o dokuz elli dokuz altmışa gelebilecek kur tekrar yukarıya gitme e, tandansını sürdürecektir. Çünkü önümüzdeki aylarda devam edeceği aynı hareketin e, düşünüleceği için. E, o yüzden dediğim gibi Merkez Bankası'nın her zaman iletişimi ve mesajları basit, sade ve e, anlaşılabilir ve tahmin edilebilir olması e, gerekiyor. E, yani ne olabileceği konusunda daha fazla soru işareti olmaması gerekiyor. Bu olduğu sürece de kurun zayıflamaya devam etmesi çok şaşırtıcı e, açıkçası e, değil. E, bizim de en büyük, en önemli konumuz bu olacak e, açıkçası. Onu takip ediyor olacağız. Dediğim gibi e, buradaki büyük e, şok da şey olur, ya da sürpriz diyelim, şok demeyeyim de e, faizi arttırmaması e, ve işte bunu kısa vadeli tekrar bir dolar e, da bir gerilemeye e, sebep olması olur. E, borsa bu sırada e, diğer yatırım araçlarından e, ciddi şekilde pozitif e, ayrışmaya devam etti. Ama yüksek enflasyon ve devalüasyonun olduğu bir e, ekonomide de e, her şey güllük gülistanlıkmış gibi borsanın da devamlı yukarı gideceğini düşünmemek lazım. Çünkü arka planda e, şirketler e, için, özellikle bankalar için bozulan bir takım dinamikleri e, düşünmek lazım büyük resimde. E, ama aynı zamanda baktığımızda işte bir çok canlı ve e, hareketli bir halka arz piyasası var. E, şimdiye kadar kırk dört şirket e, halka arz edilmiş iki bin yirmi bir yılında. Toplam on dokuz milyar <clears throat> T L e, taze kaynak sağlanmış. E, önemli bir rakam bu. Yani Türkiye tarihindeki en önemli rakamlardan bir tanesi. Çok geçmişteki büyük, işte atıyorum Turkcell'in falan halka arzını e, düşünmediğim e, de bıraktığımızda böyle bir senenin olduğunu ben hatırlamıyorum açıkçası. E, ve tüm hızıyla da devam ediyor. Yine S P K bültenlerinde yeni başvuruların e, olduğunu e, görüyoruz. Şirketler yatırımcıların ilgisini e, gördükleri için e, birçok yeni şirket e, borsaya gelmeye e, devam ediyor. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Genel olarak piyasalarda volatilitenin devam ettiğini görmekteyiz. BIST yüz endeksi geçtiğimiz hafta volatilitesi yüksek yine bir hafta yaşadı. Zaman zaman e, seans içerisinde kar satışları gelse de yine yukarı yönlü hareketler devam etmekte. Endeksin yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Buradaki ana amacımız kurdaki yükselişler e, baskı yaratabilir. Bir de küresel piyasalarda çok risk iştahının olmaması e, yatay bir açılışta başlayacağımızı düşündürüyor bize. Buradan e, açılışın ardından geri çekilmelerin yaşanması durumunda bin altı yüz yirmi beş ve bin altı yüz on seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarıda ise bin altı yüz kırk beş ve bin altı yüz altmış seviyeleri takip edeceğimiz direnç noktalarıdır. Açıkçası e, aslında baktığımızda hisse bazlı böyle yavaş yavaş geri çekilmeler oluyor. İşte mesela Tüpraş'ta en yüksek yüz altmış ikiler görüldü. E, kapanış yüz elli beş seviyelerindeydi. Bankalarda yine keza öyle. İşte Petkim tarafında yine öyle. Ee, daha çok perakende sektörüyle şu an için hareketlerimizin devam edeceğini e, görmekteyiz. Burada perakende sektöründe BİMAŞ bizim öneri listemizde bulunuyor. Yukarı yönlü hareketler bu tarafta devam edebilir. altmış yedi elli takip edeceğimiz ilk direnç üzerinde altmış dokuz seviyesini takip ediyor olacağız. Ee, bunun dışında yine Migros aynı şekilde e, pozitif hareketlerini sürdürüyor. Bir e, yukarı yönlü bir hareketlilik momentum kazandı. Orada kırk ve üzerini hedefleyebiliriz. Bunların dışında e, hisse bazında Koç Holding arkadaşlar grafiği gayet iyi durmakta. E, burada pozitif hareketlenme görme ihtimalimiz çok yüksek. yirmi yedi seviyesini takip ediyor olacağız. Burası ilk hedefimiz. yirmi yedi üzerinde yirmi yedi elli hedefli e, takip edilebilir. Koç Holding'in de altını çizmiş olalım. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.